Tarıma yardımcı olması lazım ya. Düşürmesi lazım fiyatları. Yoksa millet geçinemez.
Biraz daha böyle ucuz olsa, halkımız yese daha iyi olur bence yani. Önce mazottur abi çiftçiye. Mazot ucuzsa çiftçi de kazanır. Ha, biz yıllardır bu işin içine, önceden adam 100 lirayla pazarın içine giriyordu, alışverişini rahat yapıyor. Şimdi bir 100 liraya bir tane karpuz alamıyorlar abi. Yani bu durum yani böyle gidecek mi millet yani alamıyor. Biri gelmiş o gün diyor bir kilo karpuz ver. Yok diyor, param yok. Niye abi? Pahalı. Hani pazarcı kazanıyor, pazarcı da inan ki kazanmıyor. Biz 7'ye alıyoruz, 8'e satıyoruz. 1 lira karımız var. Ancak kendimiz geçinebiliyoruz. Diğer türlü kazanamıyoruz biz. Hani devletin çiftçiye, tarıma destek vermesi lazım bence.
Yıllardır pazarcıyım. Burada bir 17-18 sene geçmişliğimiz var. Çocuktan beri buradayız yani. Tarımla, zebzecilikle, genellikle halde çalışıyoruz ama son bir iki senedir tarla çalışıyoruz. Kazan, Yenikent. Bu ürünleri üreticiden direkt halka getiriyoruz. Ama velhasıl bu seneki duruma göre çok sıkıntı. Sıkıntısı ne? Söyle sana izah edeyim. Geçen seneye göre fiyat artışları yani %100'ün üstünde bir artış var. Gübresi olsun, naylon olsun, fidesi olsun, tohumu olsun. Yani her tür etkeni bayağı bir yükseldi. Şimdi tarım adam geçen sene 10 dönüm domatese 10 bin lira harcarken, 10 bin lira harcarken bu sene adam 30-40 bin lira para harcıyor. Ve bu da adam olur olmaz yoruyor. Adam tarlada işçiye geçen sene 100 lira verirken bu sene 500 lira veriyor. Abi devlet çiftçiye destek vermesi lazım. Mazotu olsun, gübresi olsun, fide parası olsun. Yani her türlü bir katkısı olması gerekiyor. Yani bu işin yürümesi için, bu bir daha tarımın kalkınması için. Normalde bizim geçen sene 3-4 abimiz kazanda mal ekiyordu. Adamlar bu sene ekemiyor.